Herkese merhabalar. Asus laptopuma yeni SSD aldım. SSD takacağım. Samsung 500 GB'lık SSD. Eskisi 250 GB'tı. Şimdi önce bir BIOS'unu güncellememiz lazım. Yeni BIOS sürümü çıkmış 2019'un 6. ayında. Hemen şuradan Asus yazdığınız zaman zaten şurada destek yazıyor. Yani Asus'un kendi içinden de girebilirsiniz ona. Notebook dedik. Hemen şuraya geliyoruz. Sol tarafta bakın 5. sırada cihazın sürücü veya yazılımını indirin cihazınızın. Hemen geldik buraya. Bizimki neydi? X550V modeli. Hemen oraya X550V yazdığım zaman bakın şu VX diyor ya, bu da olur. Bu da bizim ürün VX diyor ama bu da VX diye de geçiyor. Hemen geldi. Sürücü ve araçlar dedim. Hemen geldi. BIOS var. Bakın VX diyor ya şurada. BIOS'a geldim. VX seçeneğini seçtim. Hemen burada bakın 2019'un 6. ayında çıkmış. Ben en son <clears throat> 2017 2018'de güncellemiştim. 2017 versiyonu vardı. Hemen buradan indiriyoruz. Hemen iniyor. Kusura bakmayın. Şeyle çekiyorum. Solda iniyor. Zaten ben indirmiştim ama buradan hemen açıyoruz. Şu geliyor. Şu açıldığında bu geliyor. Bunu hemen biçimlendirdiğim flash belleğimi okutacağım. Mesela şuradan flash belleğimi burada ben biçimlendirdim. Şimdi sağ tık, biçimlendir. Şuradan NTFS'yi şuradan göstereyim. NTFS'yi seçin. Hızlı biçimlendirin zaten. Hemen. Görüyorsunuz C'de dolu zaten. Onun için almıştım. Yetmiyor artık 240 GB'lık. Hemen biçimlendirelim. Biçimlendirsin. Biçimlendirme tamamlandı. Hemen çıkıyorum. Tekrar o indirdiğim dosyaya geldim. Sağ tıkladım. Gönder diyeceğim. Nereye? Tabii ki USB sürücüsü E'ye. Şu an yolladık. Hemen bakıyoruz. Evet, içinde gelmiş arkadaşlar. Bakın. Dosya bendeki 301 sürümü ya da 302 sürümüydü yanlış hatırlamıyorsam. Bu 305 sürümü son sürüm. Zaten bundan sonra da buna güncelleme gelmez. Şimdi hemen bilgisayarı yeniden başlatıp BIOS ayarlarına gireceğim. Şimdi bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Elim F2'de. F2'ye basıyorum. F2 ile BIOS'a gireceğiz.
Şimdi geldi. F2'ye basıyorum. Gelecek birazdan. Asus yazısı geldi. F2 ile girdim. Bakın, evet. 302 sürümü. Şimdi bizim burada takılı şeyimiz takılı. USB flash belleğimiz. Şimdi buradan main diyor. Şuradan şeyle geçeyim. Advanced diyor, bakın. Start Easy Flash diyor. Geçmiyoruz. Direkt arkadaşlar Start Easy Flash diyor. Direkt oradan ben bunu enterlıyorum. Şu an direkt ekranım geldi. Şimdi bakın 300, şurası 302. Bakın 2017'ymiş. Evet, 302. Şimdi bu yan tarafta 305 sürümü olacak. Ne yapıyorum bunun için? Bakın FS0 diyor. FS 0'a tıkladım. FS1'e tıkladım. FS2'ye tıkladım. Brother o değil. FS3'te mi? Değil. FS4 yok. Burada da değil. FS5, evet. FS5'te benimki arkadaşlar. Buradan 305'e geldim. Üstüne, yani sizinki neredeyse onu bulun. Özellikle enterladım. Seçenek çıktı. Yes dedim. Yalnız hemen dememiz lazım ve başladı. Şu an yükleme başladı arkadaşlar. 305 sürümüne yükleyecek. Beklemeniz lazım biraz tabii ki. Yani orada FS0, FS1, 2, 3, 4 hangisindeyse bulacaksınız flash'ınızı. Zaten içeriği yazıyor oradan. Oradan rahat bir şekilde halledersiniz. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok zor bir şeymiş gibi anlatmış ama ben sırf hani herkes buradan görsün rahatça diye yaptım. Yapıyorum daha doğrusu. Sizle birlikte güncelliyorum. Yani bu bilgisayarınızın açılış hızı, kapanış hızını falan bayağı etkiliyor. Her zaman için güncel bir BIOS olması iyidir. Yeniden başlayacak şimdi. Bekliyorum. Asus ekranı geldi.
Şimdi ben de heyecanlıyım. Sizinle birlikte yapıyorum. Açılmama ihtimali de olabilir yani her şey olabilir. Bu BIOS aslında sakat bir şey. Pek kurcalamamak lazım. Ama dediğim gibi basit bir şey. Herkesin yapabileceği bir şey. Yani öyle bir anlatmışlar ki sanki bilgisayar profesörü falan olmak lazım. Hiç alakası yok arkadaşlar. Çok rahat kolayca yapabilirsiniz siz de. Şu an ekranımız geldi. Diyelim şunları. Arkadaşlar şimdi hemen bakacağız, kontrol edeceğiz. Tekrar BIOS'a girmem lazım. Yeniden başlatıyorum ve göstereceğim size hemen. Ve bakacağız hemen sizinle birlikte. 302 sürümüydü. Daha yeni. Bakalım şimdi kaç olmuş. Girdim şimdi. Bakın 305 sürümü görüyorsunuz değil mi? Şurada 305 versiyon 305 sürümü. Bakın hatta onu göstermeyi unuttum ama şurası da 2019 oldu. Versiyon çünkü bakın şurada yazıyor. 2019 oldu. 2017 idi. Sürüm 302 idi. 305 oldu. Dediğim gibi güncellendi.